Bir, iki, üç. Sevdiğin kız bana abi deyince
Haberin var mı hadi?
haberin var mı? Yar yar. Haberin var mı? Yar yar. Haberin var mı? Haberin var mı? Yar yar. Haberin var mı? Yar yar. Haberin var mı? Haberin var mı? Yar yar. Haberin var mı? Yar yar. Haberin var mı? Haberin var mı?
Uzaklaş.
Yar yar. Haberin var mı?
Uzaklaş oğlum, uzaklaş biraz.
Uzaklaş biraz. Heh, tamam. Gel buraya buraya. Buraya gel buraya. Heh. Hadi.
Haberin var mı? Yar yar. Haberin var mı? Yar yar.
Oyna oyna.
Haberin var mı? Haberin var mı? Yar yar. Haberin var mı? Haberin var mı?
Hadi gel
Haberin var mı? Yar yar.
Çevir oraya çevir.
Haberin var mı? Yar yar. Haberin var mı? Haberin var mı? Yar yar. Haberin var mı? Yar yar.
Böyle yap.
Haberin var mı? Haberin var mı? Yar yar. Haberin var mı? Yar yar.
Buraya söyle buraya.
Haberin var mı? Yar yar. Haberin var mı? Yar yar. Haberin var mı? Haberin var mı?
Hadi sevdiğim kız bana hadi.
On değil o zaman.
Onu söyle, onu söyle.
Söyle hadi.
Yok, onu söylemeyeceğim.
Niye?
Haberin var mı? Haberin var mı?
Bir, hadi bir kere bir kere onu söyle hadi.
Yok.
Bir kere hadi. Kulun kulun.
Yok.
Söyle söyle oğlum, söyle.
Haberin var mı?
Kulu kulu onu söyle.
Yar yar.
Onu söyle, onu söyle yeter.
Tamam. Yeter. Onu söyle, diğer onu söyle. Kulun.
Çekmem yoksa.
Diğerini söyle valla.
Haydi sevdiğim kız bana.
Hangisini? Ben sevdiğim kız bana. Yok. Öyle yapma.
Baba diyor, baba diyor bak. Kulu kulu kulu.
Bana ne?
Söylesene oğlum. Tabii evet gıcıklı.